Herkese merhaba, ben Yasin. Bugün sizinle Beyazıt'tan Mahmutpaşa'ya kısa bir tur yapacağız. Tabi Beyazıt'a gelince başlamamız gereken yer meşhur Beyazıt Meydanı. Osmanlı öncesi dönemde de burası önemli bir yerdi. Çünkü İmparator 1. Theodosius, Roma İmparatoru 1. Theodosius tarafından yaptırılan Forum Theodosius, yani Theodosius Meydanı da diyebiliriz, bir Roma meydanı. Buranın yakınlarındaydı. Buradan 3-4 dakikalık bir yürüyüşle foruma ait kalıntıları görebileceğiniz bir yer var. Zaten Beyazıt Camii'nin, hemen göstereyim. Beyazıt Camii ve Külliyesi'nin bazı binalarında, yani hamam binasında daha doğrusu, Forum Theodosius'a ait, Theodosius sütununa ait parçalar kullanılmış. O bölgedeki imar çalışmaları sırasında caddenin kot seviyesi düşürülüyor ve hamamın temelinde kullanılan bu sütuna ait parçalar gün yüzüne çıkıyor. Karşımda şu an Bayezid Camii ve Külliyesi'ne ait bir binayı görüyorsunuz. Medrese binası. Camiye de ayrı bir parantez açmak lazım. Öncelikle minareleri çok ilginç. Yani birbirinden bayağı uzak konumlandırılmış. Evliya Çelebi bununla alakalı depremde hani yıkıldıklarında kubbeye zarar vermesin diye bu denli birbirinden uzak yaptırıldığını söyler. Bu caminin en önemli özelliği ise Osmanlı döneminde yapılıp orijinal mimarisini koruyan en eski Sultan Camii, yani Selatin Camii. Bundan önce yaptırılan Fatih Camii ve Eyüp Sultan Camii sonraları yeniden inşa ediliyor. Meydanda göstereceğimiz bir diğer önemli bina da İstanbul Üniversitesi'nin anıtsal giriş kapısı. Esasında bu alan Sarayı Atik'tir. Yani eski saraydır. Fetih'ten sonra İstanbul'a yapılmış ilk Osmanlı Sarayı. Sonraları Fatih Sarayı Topkapı Sarayı'nın olduğu bölgeye taşıyor ve oraya Saray-ı Cedid deniyor. Yeni saray anlamına gelir. Saray Atik'te eski saray demek. Sonraları bu alan seraskerlik olarak kullanılıyor. Yani Genelkurmay Başkanlığı olarak düşünebilirsiniz. Ve günümüzde ise İstanbul Üniversitesi'nin kampüsü işlevindedir. Anıtsal giriş kapısındaki kemerlere dikkat ederseniz Endülüs tarzında. 19. yüzyılda yapılan bazı binalarda bunu görebilirsiniz. Özellikle Galata civarında. Zaten 19. yüzyılda eskiye ait bir sürü mimari unsur, sadece Endülüs değil tabi, neoklasik, gotik bir sürü mimari unsur yapılan binalarda yeniden kullanılıyor.
Şimdi meydanı yavaş yavaş terk ediyoruz ve Sahaflar Çarşısı'nın oraya gidiyoruz. Sahaflar Çarşısı eskiden şöyle diyeyim, yazma eserlerin satıldığı, çok güzel kitapların bulunduğu bir yerde. Ben de üniversiteye hazırlanırken özellikle buraya kitap almaya gelirdim ama artık son hali çok iç açıcı değil gibi. Yani kopya kitaplar, kaçak yayınların satıldığı yerler de var. Tabii bu herkes için geçerli değil, yanlış anlaşılmasın. Karşımda Beyazıt Devlet Kütüphanesi var. Hemen yanında Beyazıt Külliyesi'ne ait binalar var. Burada bir kilise kalıntısı da çıktı. İçeri girdiğinizde onu görebilirsiniz. Evet, şimdi Sahaflar Çarşısı'na doğru gidiyoruz. Bugün bayramın 3. günü bu arada. Bu yüzden bir sürü yerin kapalı olduğunu göreceksiniz. Ben özellikle bugün gelmeyi tercih ettim. Çünkü normalde aşırı kalabalık oluyor buralar. Tabii bilmiyorum, belki diğer kısımlar kalabalık olabilir. Zaten birkaç açık yerde var. Ara ara böyle susacağım ki siz videodaki mekanları böyle görün. Biraz doğal sesleri duyun. Evet, bazı açık yerler var. Bu çarşı yanlışım yoksa 1950'lerde yanıyor ve tekrar inşa ediliyor. Yani Osmanlı dönemindeki orijinal Sahaflar Çarşısı değil. Ve burada bir büst var. İlk matbaacımız İbrahim Müteferrika. Yani ilk Türk matbaasının kurucusu. Ve kendisi Macar kökenlidir bu arada. Sonradan Müslüman olmuştur. Burada da bastığı kitapların listesi. Çarşıdan çıkar çıkmaz karşımıza kapalı çarşının kapıları çıkacak. Fesçiler kapısı gibi. Ama bugün çarşı kapalı bayramdan dolayı. Biz bir sokaktan yürüyeceğiz. Bu sokakta envai çeşit çakma ürün görebilirsiniz. Turistler de buraya acayip rağbet ediyorlar. Ve gördüğünüz gibi bayağı kalabalık. Burada pek konuşmayacağım ben. Çünkü bu atmosferi yaşamanızı istiyorum. Yani bu çakma eser diyorum pardon, çakma ürünlerin satıldığı yerin ne kadar canlı bir yer olduğunu, canlı bir market olduğunu görün.
Burada birçok markaya ait tişört, eşofman, ayakkabı, çanta, yani sayısız ürün görebilirsiniz.
Dikkat çeksin diyorum.
Evet, burası eskiden Bakırcılar Çarşısı'ydı ama ne yazık ki Bakırcılardan pek eser kalmadı. Bu sokaktan Kapalı Çarşı'ya da geçebiliyorsunuz. Hani size girişi de göstereyim. Kapalı ama Lütfullah Kapısı. Evet, şimdi sokağa geri dönelim. Şu yoğunluktan bir kurtulalım. Yani burada sadece çakma ürünler satan dükkanlar yok. Böyle ellerinde parfüm, çorap satanlar da var. Bu parfümcüler de biraz agresif kişiler oluyor. Yani ben bir rehber olarak bazı tecrübeler yaşadım. Şikayet ettim ama kimse umursamadı. Yani ilginç. Devletin varlığını burada pek göremiyorsunuz.
Yani devletin koyduğu kurallar burada pek işlemiyor. Bazıları burada mafyavari bir şekilde örgütlenmiş. Kendileri çalıp kendileri oynuyorlar. Evet, İstanbul Üniversitesi'nin duvarları, yani kampüsün duvarları. Bayezid Kulesi'ni de görebiliyorsunuz. Bayezid diyorum ama artık günümüzde bu isim Beyazıt olmuş. Beyazıt Kulesi de İstanbul'daki gözlem, yani yangın kulelerinden biriydi. Karşıda Galata Kulesi, burada Beyazıt Kulesi. 19. yüzyıla ait bir yapı. Şuradan daha güzel göstereyim. Evet, artık daha tenha sokaklarda dolanalım. Burası ticari bir bölge. Kimse yaşamıyor. Ve tatil günlerinde de böyle boş oluyor. Tabii bir süre sonra tarihi hanları da göreceğiz. Dışarıdan tabii ki onlar da kapalı. Ne yazık ki hanlar bayağı kötü durumda. Hani az önce dedim ya, bazıları kendi çalıyor, kendi oynuyor. Hanlarda da aynı durum söz konusu. Kafalarına göre bina eklemeler, yıkmalar, o yani tarihi yapıların belli kısımlarını yıkmalar. Gayet sıradan bir şey olmuş burada. İşte bakın böyle tarihi duvarlar da karşınıza çıkıyor. Modern yapıların arasında. Burası da bir türbe. Şeyh Ahmet Günani. Fatih Sultan Mehmet devri meşayihindendir. Yani şeyhlerinden, tarika değilinden. Mutlu asker, Nimel Ceyş olarak da bir bilgi var burada. Tabi Nimel Ceyş dediğimiz, yani o kutlu askerler, fethiye katılan askerler. Bu askerlere dair bir sürü türbe var. Tabi bazıları çok gerçekçi değil. Sonradan oluşmuş yerler. Evet, burası da Kapalı Çarşı'nın Örücüler Kapısı. Evet, buraları böyle boş görmek çok mümkün değil. Kapının hemen ilerisinde de tarihi Örücüler Hamamı var. Kuruluş 1465 yazıyor.
Hemen ileride de Mercan Ağa Camii. Bu da caminin haziresi. Burada çok güzel de bir çeşme var. Bakın burada çinilerle süslenmiş ama baya kötü halde. Zaten bu tarihi ticari bölgelerde çeşmeler, mezarlıklar, camiler, hanlar, hamamlar inanılmaz berbat halde, rezil halde. Çünkü buradaki ana nasıl diyeyim, ana şey, ana kaide para. Yani parayı daha fazla kazanmak için tarihi yapılar, tarihi miras gayet de göz ardı edilebiliyor. Evet, artık Mahmutpaşa tarafına doğru yavaş yavaş gidelim.
Para poder perdemos tiempo y luego nos vamos a ir a comer allá.
Mesela burada şöyle de bir şey var. Sokakların isimleri. Meslek gruplarına ait isimler görebiliyorsunuz. Az önce sağımdaki sokağın adı mesela Tığcılar'dı. Şimdi solumda İstanbul'un belki de en önemli han yapısını göreceksiniz. Büyük Valide Han, Kösem Sultan'ın eseri. 3 avludan oluşuyor. Yanlışım yoksa 250 civarı odası vardı. Ve bu hanın avlusunda bir cami var. Bu cami İstanbul'un Şii camilerinden. Zamanında İranlı tüccarlar için yapılmış ve sonradan yeniden de yaptırılıyor. İranlar Mescidi olarak da geçer. Açıksa bakalım, içeri girelim. Abi avlu açık mı? Kapalıymış. Artık siz geldiğinizde bakarsınız. Biz bir kere içeri girme şansı elde etmiştik. İmamı yanlışım yoksa Tebrizliydi. Yani İran Türklerinden. Ha, gayet de güzel Türkçe konuşuyor. Adam zaten Türk. Ve içeride bir şey ilgimi çekmişti. Dört halifenin ismi yazıyordu. Genelde biliyorsunuz Sünni Şii ayrımındaki ana sıkıntı bu halifeler, yani ilk üç halife diyelim. İçeride bunları görmek benim garibime gitmişti. İran'da da iki kez bulunmuş biriyim. Çok da detaylı gezdim. Ya şaşkınlığımın nedeni de biraz oydu. Ama muhtemelen bunun nedeni caminin bizim topraklarımızda yapılmış olması. Bizim iznimizle yapılmış olması. Evet, gördüğünüz üzere her yer kapalı.
Bu da tarihi hanlardan biri. Yüksek Han. Tabii bu hanların üzerinde yazan tabelalardaki isimlere veya tarihlere çok da güvenmeyin. Çünkü bu isimler ve sonradan değiştirilmiş olabiliyor. Veya tarihler hiç alakasız bir tarih olabiliyor. Burası da Büyük Yeni Han'ın girişi. Tabii üst girişi. Bu han birkaç kattan oluşuyor. Bakın böyle aşağı doğru kot seviyesi düşüyor. Bu kapıdan girerseniz en üst kattan başlamış oluyorsunuz. Şimdi ileride turuncu beyaz bir bina var. Biraderler Hanı. Ama üzerinde yanlışım yoksa Koçu veya Koçulu Han yazıyordu. Ama orijinal kitabesinde Biraderler Han yazıyor. Bu handa farklı dillerde ve alfabelerde yazılmış kitabeler var. Şimdi size onları göstereyim. Ama öncesinde orijinal kitabesini bir görelim. Bakın burada Biraderler Hanı. Hemen borunun arkasında. Benim bu tarz kitabelere dair bir çalışmam var. Bir aksilik olmazsa yakın zamanda kitap halinde basılacak. Tabii bu kitabeleri araştırırken bir şey fark ettim. Tarihi bölgelerdeki bir hanlardaki kitabeler binalar kadar kötü durumda. Özellikle tabelalar, böyle klimalar, klima boruları falan tarafından işgal edilmiş, sıvanmış. Birçok örnek göreceksiniz. Bu binanın kitabelerinde zaten kitabımda özellikle işledim. Detaylı bir şekilde anlattım. Umarım önümüzdeki ay basılacak. Şimdi karşımda bakın bir Famen diye bir tabela var. Hemen onun arkasında farklı dillerde yazılmış, farklı alfabelerde yazılmış kitabeler görüyorsunuz. Türkçesini ben okuyayım. Tarakçı ve Kehribarcı, Hacı Agah ve Mahdumları. Mahdum oğul demek, mahdumları oğulları. Zaten hanın adı da Biraderler Hanı'ydı. Hemen onun altında Fransızca görüyorum. Ortada Arapça bir kitabe var. Tabii o farklı anlama geliyor. El Kasibi Habibullah, Aleyke Avnullah. Yani helal yoldan para kazananı Allah sever. Allah onun yardımcısı olsun. Sonra karşısında Yunancası var. Ermeni ve İbrani alfabeleriyle yazılmış kısımlar da var. Evet, devam edelim.
Burası da Abut Efendi Hanı. Kitabesinde İstanbul Yeni Çarşı da yazar. Çok güzel bir handır, yani pasaj şeklinde aslında. Bu pasajları biz daha ziyade Beyoğlu İstiklal Caddesi civarında görüyoruz. Bu bölgede pek örneği olan bir mimari tarz değil. Bahsettiğim kitabeler bu arada ön cephesinde rahatlıkla görülebilir. Bu arka cephesinde de vardı ama kısmen günümüze ulaşmıştı. Evet, Tarakçılar Hanı Sokağı izliyoruz. Mahmutpaşa'ya varmamıza az kaldı. Ha, evet, kitabe buradaydı. Ben arkada dedim ama İstanbul Yeni Çarşı. Tabii İstanbul. Evet, bu motorcular da tarihi yarımadadaki ayrı bir sorun. Adamlar mahşeri kalabalığın arasına böyle motorlarla bodozlama dalıyorlar. Neyse, İstanbul sözcüğünün bir kısmı tabela tarafından kapatılmış. Bu arada İstanbul Yeni Çarşı ifadesi Fransızca, yani Fransız alfabesiyle o telaffuzla yazılmış. Türkçe kısım, yani Osmanlı Türkçesi ile yazılan kısım kısmen günümüze ulaşmış. Ama ön cephede tam halini görebilirsiniz. Evet, burada da bir canlılık var. Diğer yerlere nazaran. Tabii Mahmutpaşa Camii'ne gitmeden önce hamamı da gösterelim. İstanbul'un en ihtişamlı hamamlarından biri ama tabii bu kelimeyi bugün çok kullanıyorum ama o da çok rezalet durumda. Bakın hamamın ihtişamına. İçerisinde dükkanlar bulunmakta bugün. Artık tepesinde neredeyse ağaç çıkacak. Yazık yani, bir şey diyemiyorum. Eskiden çok üzülüyordum böyle şeylere ama İstanbul'u çok gezen biri olarak artık insan alışıyor ne yazık ki bu tarz şeyleri görmeye. Bu arada Abut Efendi Hanı'nın kitabesini de göstereyim. 1895 tarihli. İstanbul Yeni Çarşı.
Artık camiye gidebiliriz. Mahmutpaşa Camii'ne. Mahmutpaşa Camii de İstanbul'un en eski külliyelerinden biridir. Fatih'in vezirlerinden olan Mahmutpaşa tarafından yaptırılıyor ki Mahmutpaşa da sonradan katlediliyor. Tabii o konuya böyle girmeyeceğim. Siz artık araştırabilirsiniz, eğer ilgi duyuyorsanız. Ben özellikle oraya Mahmutpaşa'nın türbesini göstermeye gidiyorum. Çünkü Mahmutpaşa'nın türbesinde ilginç bir çini süslemesi var. Selçuklu tarzında yapılmış mozaik çiniler. Yani renkli renkli taşları cepheye kakıyorlar, taşa kakıyorlar. Ve böylece bir süsleme oluşturuyorlar. Selçuklu mimarisinde çok örneğini görüyoruz ama İstanbul'da çok nadirdir o tarz süsleme görmek. Çinili Köşk'te var, o da zaten Fatih dönemi yapısı. Burada var.
Bir şey olmaz.
Evet. Caminin avlusu. Daha doğrusu külliyenin. Küçük bir külliye. Camiye dair paylaşım zaten daha önce yapmıştım. İç mekanı görmek isteyenler onu izleyebilirler. Şimdi doğrudan Hazire'ye ve de türbeye gidelim. Tabi sağ tarafta önemli bir külliye binası var. Nur Osmaniye Camii. İşte Osmanlı'nın ilk barok camisidir. Bu özelliği bakımından çok özel bir eser. Ve bahsettiğim Mahmutpaşa Türbesi. Ve Selçuklu tarzında yapılmış olan dış cephe süslemesi, çinileri. Keşke bu Selçuklu etkisi Osmanlı'da devam ettirilebilseydi. Ha, tabii bu benim kişisel görüşüm. Çünkü Selçuklu süsleme sanatı gerçekten gıpta edilecek bir sanat. Ama İstanbul'da ne yazık ki o tarzda çok örnek göremiyoruz. Bu özelliği bakımından Mahmutpaşa Türbesi nadide bir eser. Artık turumuzu sonlandırabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.